Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça dersindeyiz. Erenler hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ne yedin ne içtin diyor. Mâzâ ekelte ve mâzâ şeribte. Erkek için sormuş burada. Bakalım burada ne diyecekler. Merhaben. Merhaba. Ene Aişetün. Tabaktu ta'ame. Ekeltul lahme vel hummus. Ve şeribtul asira. Merhaba. Ene Ali. Zevceti dabahat. Hanımıymış. Merhaba, ben Ayşe, yemek pişirdim. Ben et ve humus yedim diyor. Meyve suyu içtim. Merhaba, ben Ali, eşim yemek pişirdi ve yedik diyor. Ta et ta'ame ve ekelna, biz yedik. Ekeltü't decace, tavuk yedik. Decac tavuk. Ve uruzze ve ve uruzze ve selata, salata yedik diyor. Ve şeribtül mâ'e, su içtik. Pilavla birlikte salata yemişler, su içmişler. Bu sayfanın sonraki sayfanın üç defa tekrar ödevimiz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Mer sümbüller öter bülbüller. Çün beni koyup gidesin, varıp sinneye giresin. Sinlemek veya sadece sin tabiri. Araştırmaya namzet bir rumuzdur bu sinlik. Acaba ne demek istiyor? Araştıralım azizler. Miskin Yunus gideceksin, acep sefer edeceksin. Ettiğini bulacaksın, ah ne diyeyim ömrüm seni. Hakeza bunun ebcedinde de dur bir dakika. Göz kararı yapmaya çalışıyorum. on üçüncü yüzyıla ifade buldum burada. Yani Ebced'de on üçüncü yüzyıl var. Her kıtaya baktım sonra. Öbür kıtalarda da var mı diye. Redif'te ah ne diyeyim ömrüm seninin Ebced'inde on üçüncü yüzyılı saklamış gibi görüyorum ama daha detaylı bakmak lazım. Muhabbeten. Azizler, teşvik olabilir bu da sizlere. Ve bi hurmetil Fatiha.